Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki? Var. Ne? Şaka. Masaya çık tepin istersen. Beklemiyordum. Şov yapmıyoruz. Selam chat. Ben Mansur Yavaş. Başkanım. Artık ben de burada Twitch'teyim. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandım. Buradayım. Tamam da niye oradasın? Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum. İnanılmaz! Sizlerin sorunlarını dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için tip işleyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak. Hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım. Oğlum belediye izliyor, belediye. Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık. Ankara diyorum. Avucum. Yukarı ayrıcıdan mısınız? Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'ya gelin birlikte oluşturalım. Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne eve çıksın. Kabağa evet. tamam, kadar burada yok Kabağa evet. tamam, kadar burada. Kim bilir belki birlikte oyun oynar MIT'te karşılaşırız. Ankara'nın taşına bak Gözlerimin yaşına bak